Kimliğini on yıldır ilk kez gördüğünü söyleyen baba Mustafa, karısını suçladı. Karım ihanetini gizlemek için bana kumpas kuruyor dedi. Anne Hatice ise kimliği kızları kaybolduktan sonra babasının bulduğunu iddiasını sürdürdü. Şükür Türkan'ın çatı katında bulunan kıyafetleri canlı yayında ortaya çıktı. Anne Fatma, kıyafetleri kızları kaybolduktan sonra çatı katına kaldırdığını söylese de kıyafetlerin deforme olmaması dikkatleri çekti. on beş yaşındaki Şükür Türkan öldürüldü mü sorusunun yanıtı araştırılıyor. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme hafta içi her gün saat on beşte canlı yayında Show T V'de. Şükür Türkan kayıp mı, öldürüldü mü? Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de on yıl önce kaybolan Şükür Türkan'ın dayısı ilk kez konuştu. Yeğenim öldürüldü dedi. on yıldır kayıp olan on beş yaşındaki Şükür Türkan'ın dayısı Süleyman ilk kez Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme stüdyolarına geldi. Ablası Fatma'nın onun da senelerce kandırıldığını anlatan dayı Süleyman gerçekleri ablası ve yeğeni telefonda konuşurken duyduğunu anlattı. Yeğeni Şükür Türkan'ın ne olduğunu sormak için eniştesi Mustafa'yı aradığında